Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tüm püf noktaları ile boyoz yapımını anlatacağım. Tarifimizin detaylı malzeme listesine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Başlamadan önce beni nerelerden takip ettiğinizi yorum kısmına yazarsanız çok çok sevinirim. Hemen tarifimize geçelim. Öncelikle altı su bardağı unu uygun bir yoğurma kabının içerisine alıp üzerine bir dolu olacak şekilde yemek kaşığıyla tuz ilavesi yaptıktan sonra un ve tuzu şöyle bir güzel karıştırıp unumuzun orta kısmına bir çukur açalım ve üzerine azar azar su ilavesi yaparak önce bir kaşıkla karıştıralım. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitredir. iki yüz mililitrelik su bardağıyla altı su bardağı un için toplamda iki dolu su bardağı kadar su kullandım. Kullandığımız su oda sıcaklığında olmalı. Hamurumuz birazcık toparlandıktan sonra kaşığı çıkartıp elimizle yoğurmaya devam edelim. Ortalama dört beş dakika kadar bu şekilde yoğurduktan sonra hamuru tezgaha alalım ve tezgah üzerinde yoğurmaya devam edelim. Ne kadar pürüzsüz ve güzel bir hamur yoğurursanız daha sonrasında hamurunuz da, yani böreğiniz, boyozunuz da bir o kadar güzel olur. El açması tariflerde hamurun kıvamı gerçekten çok önemli. O yüzden bu, e, aşamayı kesinlikle atlamamalıyız. Ve yoğururken, e, olabildiğince az miktarda un kullanalım. Kıvamının tutup tutmadığını anlamak için şöyle elimizle yukarıya kaldıralım. Eğer bir mukavemet gösteriyorsa, yani hamur yere düşmüyorsa demek ki artık kıvamı olmuştur. Yani daha fazla yoğurmanıza gerek yok. Ve şöyle elimizle hamuru çekiştirelim. Eğer açılabiliyorsa demek ki istediğimiz kıvamı almış. Şimdi hamurumuzu, e, dört, önce dört, daha sonra sekiz eşit parçaya bölelim. Eğer ilk defa hamur açacaksanız veya, veya alanınız kısıtlıysa, şöyle büyük bir masada değil de daha küçük bir yerde açacaksanız eğer, bezelerinizi bir tık daha küçük tutabilirsiniz. Hamuru hamur kartı yardımıyla eşit parçalara böldükten sonra elimizle bezeler haline getirelim. Bu aşamalarda un kullanmadım, gerek duymadım ama, ama eğer çok fazla yapışırsa isteğe bağlı birazcık un kullanabilirsiniz. Amacımız olabildiğince az kul-, az un kullanarak hamurumuzu una fazla doyurmamak. Şöyle bir tepsinin içerisine azıcık un gezdirdim ve hamurlarımı tepsinin içerisine alıyorum. Daha sonra üzerlerini bir poşetle güzelce kapatalım ve en az on on beş dakika kadar bu şekilde dinlendirelim ki hamurumuz daha sonrasında güzel açılsın. Yeteri kadar dinlendirdikten sonra hamurlardan bir tanesini tezgaha alalım ve merdane ile ortalama bir tatlı tabağı büyüklüğünde açalım.
Eğer hamurunuz yapışmıyorsa bu aşamalarda un kullanmayabilirsiniz. Hamurlardan bir tanesini açıp kenara aldıktan sonra geriye kalan hamurlarımızın tamamını da aynı şekilde açmaya devam edelim. Eğer merdane de kullanmak istemezseniz elinizle birazcık genişleterek o şekilde de açabilirsiniz. Tamamını açtıktan sonra üzerine yumuşamış tereyağı sürelim. Tereyağı yerine margarin de kullanılabilir ama oda sıcaklığında olması çok çok önemli. Tamamını, yani her yerine gelecek şekilde sürdükten sonra ikinci yufkamızı üzerine koyup elimizle kenarlarından çok hafif olacak şekilde bastırıp hamurların birbirini tutmasını sağlayalım. Ve hamurumuzu hazırladıktan sonra tepsimizin içerisine geri alalım ve üzerini bir poşetle kapatalım. Kurumaması için çok çok önemli. Eğer poşetle kapatmayacaksanız alt kısmına ve üst kısmına da çok az miktarda sıvı yağ sürebilirsiniz. Ve geçelim ikinci hamurumuzu da aynı şekilde hazırlamaya. Yine tekrardan üzerine oda ısısında bekletilmiş, yani yumuşamış tereyağını her tarafına güzelce sürüp ikinci hamurumuzu da üzerine koyalım. Çok çok fazla bastırıp hamuru birbirine yapıştırmayalım. Sadece şöyle birbirini tutmasını sağlasak yeterli olacaktır. Ve hazır olan ikinci hamurumuzu da diğerinin üzerine koyalım. Aralarına mutlaka poşet koyalım. Aksi takdirde birbirlerine yapışabilirler. Eğer üst üste koymak istemezseniz farklı kapların içerisinde de saklayabilirsiniz. Tamamını aynı şekilde hazırlayarak üst üste yerleştirdim. En sonuncu katın üzerine tekrardan bir poşet geçirip bu şekilde beklemeye alacağım. En az bir saat kadar oda ısısında dinlendirelim. Eğer yeterince dinlendirmezseniz hamuru açmakta zorluk çekebilirsiniz. Hamurumuzu yeteri kadar dinlendirdikten sonra şöyle üzerindeki poşeti yavaşça çıkartıp artık açmaya geçebiliriz. Açma aşamasında tereyağı değil sadece sıvı yağ kullanacağız. Öncelikle tezgahımızı mutlaka güzelce yağlayalım. Aksi takdirde açarken çok fazla yapışabilir ve hamurumuz yırtılabilir. Hamuru tezgaha aldıktan sonra üzerine tekrardan sıvı yağ gezdirip elimizle şöyle her tarafına sürüp birazcık da genişletelim. Parmaklarımızla bu şekilde havalandırarak açarsak eğer hem daha kolay olur hem de çok daha güzel bir şekilde açılır. Kesinlikle yırtılma olmaz. Bu arada kullandığınız unun kalitesi de çok önemli. Ne kadar kaliteli güzel bir un kullanırsanız eğer hamurunuz da bir o kadar güzel açılır.
Birazcık büyüttükten sonra artık çok fazla havalandırmadan, yani yükseğe kaldırmadan bu şekilde yavaşça çekiştirerek açalım. Kesinlikle tırnaklarımızı ve parmaklarımızı geçirmeyelim. Aksi takdirde yırtılma olur. Eğer bir tarafından yırtıldıysa yırtılarak devam eder. O yüzden ne kadar ince çalışırsanız o kadar güzel olur. Eliniz alıştıktan sonra sadece saniyeler içerisinde bile açabileceksiniz. Şöyle hamurun üst tarafını içe doğru katlayıp kenarındaki fazlalıkları aldım. Diğer tarafını da onun üzerine getirerek yine aynı işlemi uyguluyorum. Kenarında kalın kalan kısımlarını almazsanız daha sonrasında içerisinde sert kalabiliyor. O yüzden bu işlemi mutlaka yapın ki kalitesi de yüksek olsun. Yani boyozlarınız çok çok güzel olsun. Börek yaparken de bu şekilde yapıyorum genellikle. Önce uzununa, şimdi ise enine olacak şekilde üçe hamuru güzelce katladım. Kenarından çıkan fazlaları biriktirip çok fazla yoğurmadan üst üste getirerek daha sonrasında yeterince dinlendirip merdane ile açıp tavada pişirirseniz çok güzel bir katmer olur. Aklınızda bulunsun. Yani bu hamurları atmıyorum. Ee, yani soranlar için özellikle söylemek istedim. Ben iki tanesini bu şekilde e, tahinli yaptım. Tahini ser, e, serptikten sonra isteğe bağlı üzerine birazcık şeker de serpiştirebilirsiniz. Çok çok yakışır. Eğer isterseniz sade olacak şekilde de hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde rulo haline getirdikten sonra bir tepsinin içerisine alalım. Birbirlerine çok fazla yapıştırmamaya dikkat edelim. Tepsimizin içerisinde de en az bir saat kadar dinlendirelim. Ne kadar çok dinlenirse hamur o kadar güzel olur. En az dedim ama böyle yarım saat de dinlenebilir tabii. Ama dediğim gibi ne kadar güzel dinlenirse o kadar güzel olur. İkinci hamurumu da aynı şekilde tahinli hazırladım. Diğerlerini ise sade olacak şekilde hazırlamıştım. İsteğe bağlı peynirli de zeytinli de ne nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Orijinali sade sanırım. Sade olacak şekilde hazırlanır. Ama dediğim gibi damak zevkinize uyarlarsanız çok daha güzel olur. Hamurları ortalama kırk kırk beş dakika kadar dinlendirdim. Şimdi artık geçelim ikinci aşamaya. Bunun için öncelikle tezgah aldım ve elimle şöyle aralıklı olacak şekilde boğarak hamuru e, sıkarak e, koparıyorum. Dilerseniz hamur kartıyla da keserek yapabilirsiniz. Ama elinizle boğarsanız çok daha sonrasında pratik olur hazırlamak. Boğduğunuz için sadece üzerinden bastırabilirsiniz. Ama eğer hamur kartıyla veya bıçakla kesecekseniz hamurunuzu, o zaman mutlaka uçlarını birbirine birleştirmeyi unutmayın. Üzerinden de dört parmağımızla bir güzel bastıralım ve geriye kalan hamurlarımızı da aynı şekilde hazırlayalım.
Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz yoruma bir emoji bırakırsanız çok çok sevinirim. Tarifimizle ilgili herhangi bir sorunuz, görüşünüz, öneriniz olursa onları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi kontrol edip cevaplamaya çalışacağım. Şimdiden değerli yorum ve beğenileriniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hamurlarımızı yani boyozlarımızı hazırladıktan sonra yağlı fırın kağıdı serilmiş fırın tepsimize alalım. Hamur yağlı olduğu için aslında tepsinizi yağlamanıza veya fırın kağıdı kullanmanıza gerek yok. Temiz iş olsun diye genellikle bu şekilde yapıyorum ama dediğim gibi illaki fırın kağıdı kullanmanıza gerek yok. Şimdi üzerlerini tekrardan poşetle kapatalım ve en az iki saat bu şekilde dinlendirelim. Dilerseniz bir gece öncesinden hazırlayıp ertesi günde pişirebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi pişmemiş halleri bile gerçekten çok çok güzel. Mayasız hamurla yapıldığına asla kimse inanmaz. Çok çok muhteşem bir tarif. Mutlaka deneyin derim. Hazırladıktan sonra yani yeterince dinlendirdikten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişmeye gönderelim. Üzeri ve altı nar gibi kızarıncaya kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Eğer fırınınız yavaş pişiriyorsa iki yüz derecede de pişirebilirsiniz. Hızlı ve mini bir fırın olduğu için ben yüz seksen derecede pişirmeyi daha da uygun buluyorum. O yüzden bu şekilde pişirdim. Fırından fırına her zaman dereceler ve de pişme süresi değiştiğine göre kendiniz kontrollü bir şekilde pişirirseniz çok daha güzel olur. Fırından çıkardıktan sonra sıcak olacak şekilde servis edebilirsiniz. Üzerleri çıtır çıtır nefis bir boyoz oldu. Eğer üzerini kapatmadan bekletirseniz kesinlikle çıtırlığını da kaybetmez. Tarifimi beğendiyseniz beğeni bırakmayı, yorum yazmayı, kaydetmeyi ve de aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak paylaşmayı ihmal etmeyin. Yepyeni videolu tariflerimdense haberdar olmak isterseniz eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeniz yeterlidir. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.